Soramazsın'ın bu bölümünde Mahsun'la birlikteyiz. Mahsun bir pezevenk. Mahsun sana pezevenk diyebilir miyim?
Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Siz beni bir hakarete mi çağırdınız oğlum? Ben de sana orospu çocuğuyum o zaman. Yazılımcıyım oğlum ben.
Ne, bize pezevenk dediler abi.
Ne oluyor? Ne?
Pezevenk dediler sana.
Kim dedi oğlum?
Arkadaşlar dedi. Yanlış oldu Abi kusura bakma ya.
Hangisi oğlum, sen onu bir göster bakayım hele ya. İşte Kerim pezevenk.
Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar yani.
Ya hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya. Ufak Köpek de değil.
Köpek de olsa. Kedi de olsa.
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Yapamam abi.
Ne yapılacak tavuğa?
Pansuman.
Bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koyduğum.
Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne? Gülben. Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir? Gülben. Gülben.
Olmaz. Siz partiye gelmeseniz olur muydu? Sustum.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı s- hayallerimle oynadın o. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle o.
Always working.
I am always working too.
Ne zaman fırına atıyorsun peki Bay Sins de?
What is that?
When are you gonna making pizza? He's asking.
No, he doesn't.
Yeah.
There's no pizza in this sentence.
It's an expression. When are you gonna put in the oven? The fırın is oven. If you don't believe me, <laughs> senin amına koyayım mor çeba atacağın bağışı sikeyim.
Atakan da burada. Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Aleyküm.
Burada kar yağsa hava yumuşar aslında diyen adam vardı.
Vallahi bilmiyorum, hayırdır?
Onun amına koyacağım onun amına.
Buraya kavga etmeye gelmedik ki.
Bir dakika.
Biz sorularımızın cevabını istiyoruz.
bir dakika, Bir dakika.
Buyur.
Bir dakika.
Buyur. Buyur sen de buyur.
Hop bir dakika derler adama.
Yalçın Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, Yalçın Bey'im ben.
Hepinizin amına koy.
Abi hoş geldin. Hoş bulduk abi. Ayakkabıları alayım mı? Al abi, burada çalarlar. Valla sıkıntılı bölge. Olur.
Kim bu adam kim? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Ölüp eyvallah başkan.
Muhtarlık olarak köyümüze iki yüz kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın.